Hemen konuya dalalım. Bu sefer depresyonun ne olduğunu konuşacağız. Belki siz de yaşamıştırsınız. Bazen insan kendini yorgun hissediyor veya mutsuz hissediyor. Her şey ters gider. İnsan hiçbir şey yapmamak ister. Meryem, sen öyle bir durum hiç yaşadın mı?
Elbette yaşadım. Yani bazen mutsuz, huzursuz, çöküntü içinde, yani bunlar hep 1, 2, 3 gün sürdü. Sen de yaşadın mı böyle bir şey?
Ben de yaşadım. En fazla 2 gün sürdü. Ondan sonra tekrar her şey düzenledi. Bu ama tabii ki depresyon değil, değil mi?
Evet, depresyon sayılmaz çünkü depresyonun tanısını koymak için zaman kriteri vardır. Bu zaman kriteri 14 gün non-stop bu gibi belirtilerin olduğunu söylemektedir. Yani eğer 14 gün sürmüyorsa depresyon değildir demektir.
Hı. Sen bir kere bana anlatmıştın, <laughs> söylemiştin, bir depresyon tüm yaşamı belirler. Bu ne demek?
Depresyona girdiğiniz zaman bu çöküntü, huzursuzluk, mutsuzluk hayatın her dalına hakim olur. Yani davranışınıza, konuşmanıza, ne yaparsanız yapın her şeyinizi etkiler demektir.
Hı. Bir depresyon herkes için aynı şekilde mi ilerler?
Hayır, bunu önceleri bilmiyoruz. Depresyonun bin bir çeşit yüzleri vardır. Bir kişide diyelim ki tekrarlayan depresyon olsa da bile kişideki birinci epizod ikinci epizodu tutmaz. Yani ikisinin belirtileri değişik olabilir. Süreci de değişik olabilir, ağırlığı da değişik olabilir. O yüzden depresyon ne kadar ağır olacak, olmayacak onu ilk başta bilmiyoruz. Bunu ancak zamanla göreceğiz ve belirtileri de nasıl, hangileri olup olmadığını da bilmiyoruz. Onu yine zamanla görülüyor.
Çok ilginç. Bu nelere bağlı?
Bunu tam bilmiyoruz. Bunu bilsek, yani tam cevaplandırırsak Nobel ödülü alırız galiba. Yani şimdi ciddiye dönelim. Hastalığın nasıl kendini göstereceğini bilemiyoruz ilk baştan. Bu tabii ki hafif, orta veyahut da şiddetli bir depresyon olabilir ve bu belirtilerine bağlıdır. Kişiden kişiye değişebilir.
Diyelim daha önce çok mutlu bir insanıysam, bu depresyon o zaman beni sonra da daha az mı etkiler?
Bunu böyle söyleyemeyiz. Kişinin kişiliğinden bahsediyorsunuz, hastalıktan önce bahsediyorsun.
Bu o demek değildir. Yani çok mutlu, çok pozitif bir kişiysen, depresyona düştüysen depresyonun hafif veyahut da kolay geçecek demek değildir o. Onu bilmiyoruz. O şartlara bağlı, yani ne kadar etkinlik varsa, ne kadar risk faktörleri varsa, ne kadar yatkınlık varsa ona da bağlı olabilir. Yaşadığımız olaylara da bağlı olabilir. Yani yaşadığımız depresyon o zaman ağır, orta veyahut da gerçekten de şiddetli olabilir.
Onu şimdi soracaktım aslında. <laughs> Depresyon ne kadar şiddetli veya ne kadar hafif olabilir?
Kriterlerini anlatayım o zaman birazcık. Biz hafif depresyonda sadece iki tane ana belirti görürüz. Yani bu örneğin çöküntü olur, keyifsiz, mutsuzluk, ilgisizlik olabilir. Ve iki tane yan kriterler olur. Bu yan kriterler de önemli bir şey. Çünkü bunlar uykusuzluk, iştahsızlık, keyifsizlik, güven bozukluğu gibi şeyler olabilir. Orta dediğimiz depresyonda yine iki ana kriter ama dört tane en azından yan kriter olması gerekir. Bu konuya zaten sonra da daha detaylı gireceğiz. Ağır depresyonda üç ana kriterin üçü de olması gerekiyor. Yani çöküntü, üzüntü, ilgisizlik, keyifsizlik, mutlu olamamak gibi şeyler olması gerekiyor.
Ve süreye bakarsak?
Bu da çok önemli bir soru çünkü depresyon depresyon değildir dedik ya. En az dedik zaman kriteri 14 gün non-stop olması gerekiyor. Ortalama şunu biliyoruz ki bir depresyon epizodu 4 ve 8 ay arası sürebiliyor ortalama. Yani daha da uzun olabilir, daha da kısa olabilir.
Aslında uzun bir süre değil, yani yas tutarsam aynı süre değil mi o zaman?
Hayır, aynı süre olması şart değil. O da tabii ki kişiye bağlantınız, duygusal bağlantılara bağlı olabilir. Ama yas tutmak aslında fizyolojik, gayet normal bir reaksiyon. O hastalık denilmez ona. O yas tutmak hayata ait bir şeydir. Bunu neredeyse herkes yaşar. Çok önemli, çok kendisine yakın birisini kaybederse.
Burada <laughs> bir nokta yapalım. Size tekrar söylemek istiyoruz. Siz yardım arıyorsanız şu notlarda bir tane liste yazdık. Bütün telefon numaralar var orada, adresler var. Orada yardım bulabilirsiniz.
Evet, arkadaşımın dediği gibi lütfen kendinizi iyi hissetmiyorsanız, depresyon belirtisi görüyorsanız lütfen profesyonel yardıma başvurun.
Evet. Peki fiziksel sağlığına bakarsak oradaki sorunlar büyük bir rol oynuyorlar mı depresyonda?
Evet, oynayabilirler. Örneğin diyabet hastaları, yani şeker hastaları, bunlardan tabii ki Türk kökenli insanlarımızda bir sürülerinde var şeker hastalığı. Bu depresyonla el ele gidebilir, yani depresyona yol açabilir, yani dürtüler ve hatta başka hastalıklar, örneğin tansiyon hastalığı ve hatta kilosu fazla olan insanlar, İntihap yaşayan insanlar, romatizma geçirenler veyahut da kalp hastası. Buna çok vurgulamak istiyorum çünkü kalp hastalığını depresyon olduğu zaman lütfen ikisini birden tedavi yapsınlar. Çünkü depresyon kalp hastalığının daha negatife, kötüye gitmesine yol açar. Yani kişilerin daha kötüye gitmelerine sebep olur. Veyahut da beyin hastalıkları, beyin krizleri kişiyi gerçekten büyük depresyona sokabilirler.
Bir depresyon diğer psikolojik rahatsızlıklarla ortaya çıkabilir mi?
Elbette en fazla yaygın olan zaten korku bozukluğu, anksiyete dediğimiz. Bunun bir somut sebebi olabilir. Örneğin küçücük bir örümcek veyahut da yılan veyahut da asansöre binmek veyahut da bir açık meydanda durma gibi ortamlarda korku yaşarız. Veyahut da hiçbir somut bir amacı olmayan aniden meydana gelen korkular da yaşayabiliriz. Bu depresyon ve anksiyete bazen ikisi de beraber yan yana gelebilirler ve hatta bazı vakalarda da hangisi depresyon, hangisi anksiyete, korku olduğunu ayırtamayız. Örneğin bir kız kardeşimiz varsa kız kardeşimiz kendisini eve geri çekerse, evin içinde de odasına çekilirse, odasından da hatta yatağına çekilirse ne olduğunu pek anlayamayız. Bu hem depresyon olabilir hem korku olabilir. Örneğin diyelim ki bu kişi birilerinden korkuyorsa geri çekilebilir. Depresyon yaşıyorsa yani gitgide aktivite meydanını kısaltıyorsa, azaltıp da geriye çekilirse yani bu ikisi de olabilir. Onu nasıl öğrenebilirim? Kişiyle iletişime girip onun derdini, problemleri, sorunlarını, ne olup olmadığını sorarak, öğrenerek ancak tanıya yaklaşabilirim.
Depresyonlarda farklı türler var. Sen bu konuda bize neler anlatabilirsin?
Farklı türleri elbette var. Yani depresyonun çeşitli yüzleri olduğunu söyledik. Değil mi? Şimdi depresyon tekrarlayan depresyon olur. Bir epizod bazı kişilerde %50'den fazlasını bir defa gelir, bir daha da gelmez. Bu iyi haber. Ama kimilerinde de tekrarlar, ömür boyu tekrarlayabilir. Bunun tedavisi illaki olması gerekir ki kişi gitgide yani hayatta kaybetmesin. Bunun yanı sıra da düstümiyi düşünelim. Hoşnutluk diye bir kelime. Bu düstümi en azından 2 sene sürer. Kişiler çöküntü yaşar, huzursuzdur, mutsuzdur, keyifsizdir. Ama bu düstimide depresyonun kriterleri yerine gelmez. O yüzden depresyon demiyoruz ona, düstümi diyoruz. Ama bu düstümün üzerine bir depresyon oturursa biz o zaman double depression'dan bahsediyoruz. Yani çift depresyon vakasından bahsediyoruz. Düstüminin de tabii ki tedavisi mümkün.
Burnout'a bakalım. Bazı insanlar burnout depresyona ait olan bir şeymiş gibi söylüyorlar. Depresyonun bir türümüş gibi. Bu doğru mu?
Hayır, doğru değil. Burnout iş hayatına bağlı bir terimdir aslında. İş hayatında sizden beklentiler olur. Bu beklentiler kendi beklentiniz olur veyahut da işverenin beklentisi olur. Ve siz sürekli çaba gösterirsiniz ve koşarsınız, koşarsınız ama beklentileri yerine getiremezsiniz. Ve gitgide performansınız kötüye gider, azalır ve kendinizde mutsuz olursunuz, huzursuz olursunuz, tedirgin olursunuz. Gitgide geriye çekilirsiniz. Bir de bakarsınız ki enerjiniz bitmiş. Yani bu sizin özel hayatınıza, sosyal hayatınıza kadar da gidebilir. Burnout, bizim hastalar buna pilim bitmiş diyorlar. Yani hiçbir halleri kalmayan kişiler bu kelimeleri kullanıyorlar ve burnout depresyon değildir. Çünkü burnout'ta depresyonun kriterleri yerine getirilmemiştir. Burnout elbette depresyona geçebilir ama teşhis olarak burnout diye bir hastalık yoktur aslında. Burnout'u çoğu kişiler belki daha az damgalanmamak için kullanırlar. Burnout dedikleri zaman çoktan depresyon olduklarını biliyoruz. Ama kendilerini korumak için depresyon demiyorlar, burnout diyebiliyorlar.
Benim bir tane sık sık duyduğum kelime var. Manik depresif. O depresyonun bir türü mü?
O da başka bir teşhis. Tabii ki içinde depresyon var. Bipolar dediğimiz bozukluk bu. Bunda iki tane kutbu vardır. Bir magnetizme bakarsak bir pozitif bir negatif kutbu vardır. Negatif olan depresyona aittir diyelim, pozitif olan da maniye aittir. Biz maniyi düşünürsek mani bir hafta sürer ama kişiler o kadar hızlı düşünür ki, o kadar hızlı hareketler yaparlar. Konuştukları zaman her satır değişik değişik konuya değinir ve hiçbir konuyu konuşamazsınız. Çok çabuk konuşurlar, çok çabuk hareket ederler, çok hızlı yürürler. Ben hastalara hatırlıyorum ki 20 kilometre yalın ayak yürümüşlerdir. Ayaklarının altı su toparlamıştır. Hiçbir ağrı duymazlar, sancı duymazlar, yorulmamışlardır da. Ve bunlar uykuya ihtiyaçları yoktur, çok şeyler yapar. Sanki dokunulmazlarmış gibi ve hatta hiçbir şey onlara dokunmuyor, hiçbir şey değmiyor onlara, her şeyi yapabilirlermiş gibi his vardır onlarda. Evler alırlar, arabalar alırlar, bir sürü işler yaparlar, hatta çok işlerle seks yaparlar ve bu durumlar onları çok zor duruma götürürler. Ve ondan sonra da mani sonuna doğru da tamamen enerjileri bitmiş bir halde çökerler. Maniden başka ondan önce de bir hipomani diye bir şey vardır, bir durum vardır. Bu da tam maniye çıkmamış, yükselmemiş bir seviyede kişiler kendilerini acayip güzel, acayip pozitif, kreatif, çok iyi hissederler ve o yüzden tedavi falan istemezler. Yani tedaviye falan başvurmazlar. Halbuki manik depresyonun tedavisi de mümkündür ve iyi mümkündür ve o yüzden Seyircilerimizin, dinleyicilerimizin arasında bazıları varsa lütfen desteğe, yardıma başvursunlar.
Evet, videomuzun sonuna geldik. <laughs> Çok teşekkür ederim Meryam. Ve her zamanki gibi bir spor videomuz var. Sizin için olduğunuz yerden katılabilirsiniz. Hareket etmek çok güzel bir şey. Depresyona karşı çok önemli olan bir şey. Ve katılın lütfen.
Evet, lütfen katılın çünkü bu Bewegungstherapie dediğimiz depresyonun ek tedavisinden bir tanesidir. Kendinizi ondan sonra muhakkak daha iyi hissedeceksinizdir.
Evet ve en sonunda daha ne diyeceğiz?
Sağlıklı kalın ve tekrar görüşmek üzere.
Tschüss.